Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Akrep burçlarını ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşları Mayıs 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınız. Güzel bakalım. Sevgili arkadaşlar, yükünüzün biraz ağır olduğunu hissedeceğiniz bir ay sizi bekliyor. Mayıs ayında yükünüz, sorumluluğunuz ağır olacak ve önünüzü bazen göremediğiniz olacak. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Ama hiç merak etmeyin. Bir şeyleri de gereksiz olan şeyleri hayatınızdan bu ay çıkaracaksınız arkadaşlar ve yeni bir şeylere başlayacaksınız. Size artık getirisi olmayan şeyleri bitirip hayatınızdan tamamıyla çıkarıyorsunuz ve ona bir kart daha çekeceğim arkadaşlar. Bakalım neyle alakalı diye. Sizi üzen konularla alakalı sevgili arkadaşlar. Bu ay Mayıs ayında sizi üzen konu her neyse artık onu bırakıyorsunuz, onu hayatınızdan çıkarıyorsunuz ve yeniye doğru artık önünüze bakıp yeniye doğru yol almaya başlıyorsunuz. Peki eğer soracak olursanız da hani bu olumlu mu olumsuz mu, şunu söyleyeyim, ölüm kartı daima olumluyu gösterir. Ölümden sonrasının daha iyi olduğunu savunduğu için tarot destesindeki ölüm kartı daha güzelleri, daha iyiye doğru yol almayı gösterir arkadaşlar. Onun için kesinlikle kendinize iyi bir şey yapmış olacaksınız bu bitişle. Bu her neyse hayatınızdan çıkaracağınız mevzu. Sevgili arkadaşlar, gelelim şimdi iş konusuna. İşte zafer sizindir. Bir kutlama var, zafer, başarı var arkadaşlar. Eğer bir işle alakalı bir işe girme durumunuz vardıysa, eğer bir iş başvurunuz vardıysa bunu başarıyorsunuz arkadaşlar. Olumlu cevap alma durumunuz çok yüksek olasılığınız. Eğer bir eğitime başlıyorsanız arkadaşlar, yeni bir şeylere adım atıyorsanız gerçekten başarının, zaferin sizden yana olacağı bir şey olacak. Eğer gireceğiniz sınavınız varsa da sınavın sonucu da sevgili arkadaşlar gerçekten başarılı olacak. Ve şunu söyleyeyim, Yolla alakalı mevzular ortaya gelebilir. Tahtınızda sağlam bir şekilde oturuyor çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ama biraz daha işinizde duygusallığın ağır basacağı bir ay sizi bekliyor. Biraz duygusallaşabilirsiniz. Ama göreceğiniz destek ve göreceğiniz yardımla gerçekten mutlu olacaksınız arkadaşlar. Ve iş değiştirme durumunuz da bazılarınız için tabii şimdi genel baktığım için bütün şıkları sayıyorum. Bazılarınız için de arkadaşlar iş değiştirme durumu söz konusu olabilir. Çünkü 3 vakte kadar ama 3 vakte kadar bir işle alakalı bir haber alma durumunuz söz konusu olacak. Ve sevgili arkadaşlar, bolluk bereketin geleceği, paranın sürekli akışta olacağı bir iş olacak bu. Atacağınız adım ve şu an ya adım atmışsınız, bir girişimde, bir atılımda bulunmuş cevap bekliyorsunuz ya da bu ay bunu yapacaksınız arkadaşlar. Ama her iki şekilde de güzel bir sonuçla sonuçlanacak. Güzel bir sonuç alacaksınız bu atılımdan arkadaşlar. Eğitimle ilgili öğrenci olan arkadaşlar, sizlerin de eğitiminizle alakalı başka bir şehire taşınma durumunuz olabilir. Bir yola gitmeniz söz konusu olabilir. Eğer sınava giriyorsanız başka bir şehirde de bu sınava girebilirsiniz arkadaşlar. Yol var çünkü ama bu kart sizin için de geçerli. Bu her neyse başarı ve zafer sizden yana arkadaşlar. Destek bu yolda destek de göreceksiniz ve gerçekten sağlam bir şekilde de tahtınızda oturuyor olacaksınız. Yardımlaşma var arkadaşlar. Gerçekten yardımlaşma var. Bu karta yönelik tekrardan ben içimde düşünerekten konuşurken bir kart daha çektim. Emin olmak adına destek göreceksiniz. Gerçekten yardım göreceğiniz bir insan olacak size bu iş hayatınızla alakalı. Güzel şeyler olacak ama başarı ve zafer sizden yana arkadaşlar. Peki duygusal hayatınızda biraz içe kapanma var, biraz yalnız kalma isteğiniz olabilir bu ay. Artı mesaj içerikli rüyalar görme olasılığınız da fazla bu ay. Artı hisleriniz çok güçlü sevgili akrep burçları. Bu ayda hislerinize güvenebilirsiniz. Bazı şeyler size öncesinde ayağın olur deriz, yani ayağın olacak gerçekten. Bazı hissedeceğiniz şeyler bu ay doğru çıkacak arkadaşlar.
Bir savaş veriyorsunuz, bir mücadeleniz var ve öncesinde de bunun mücadelesini vermiş olduğunuz bir konu tekrardan bu ay önünüze gelebilir. Tekrar aynı mücadeleyi vereceksiniz sevgili arkadaşlar ama yine zafer sizden yana olacak. Yine kazanan siz olacaksınız ama bu konunun ortaya gelmesi bile bu ay biraz artık canınızı sıkmaya başlayacak. Neden sürekli aynı şeylerle uğraşıyorum? Sürekli niye kendimi anlatmak zorunda kalıyorum? Tarzında bir durum olacak bu. Ve bundan dolayı da biraz yalnız kalma, kendinizi geri çekme durumunuz olacak arkadaşlar. Ama genel olarak baktığımdaysa kutlama var sevgili arkadaşlar ve büyük olasılıkla bu ay bir düğün dernek durumu olacak. Bazılarınızın bir düğüne gitme durumu olabilir ya da zaten evleniyor olan kişi siz kendiniz de olabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarınız için böyle bir durum söz konusu olacak ama değilse de bu bir kutlamadır. Bir sözdür, nişandır, düğündür, terfidir, bir mezuniyettir, bir işe girmedir, bir doğum günüdür. Bunun gibi arkadaşlar kutlanacak ne varsa aile içinde ama böyle o tarzda bir kutlamayı gösterir bu ve huzuru, mutluluğu, saadeti gösteriyor sevgili arkadaşlar. Ufak tefek bazı sıkıntılar yaşıyor olsanız da, önünüze bazı sıkıntılar bu ay gelecek olsa da genel olarak baktığımızda duygusal olarak huzurlu, mutlu ve çoluk çocuk aile içi gerçekten güzel bir zaman görünüyor Mayıs ayı sizin için sevgili arkadaşlar. Yani o şey, bir kart daha çekeyim ama bu savaşma, yani bir kılıç beşlisi içinde canınızı sıkmayın. Arkadaşlar dediğim gibi bu daha önceden de ortaya gelmiş olan, size şöyle söyleyeyim, bazılarınız için bu bir yolculuk mevzusu da olabilir arkadaşlar. Bir yerlere gitmek istiyorsanız özellikle de denizle alakalı olma olasılığı çok yüksek. Deniz yolculuğu, yani deniz aşırı bir yolculuk olma olasılığı. Her iki kartta da deniz var çünkü arkadaşlar. Böyle bir konuyla, bir yere gitme konusuyla alakalı bir mevzuda kısıtlanabilirsiniz arkadaşlar. Önünüze engel konabilir ve sizin canınızı sıkacak mevzu bu olabilir sevgili arkadaşlar. Peki gelelim. Sağlığınızda arkadaşlar dengeyi tutturuyorsunuz. Aslında bunu savaşarak yapıyorsunuz. Ufak tefek bazı sıkıntılarınız olmuş arkadaşlar. Sağlığınızla alakalı ve bu ayda biraz Bununla alakalı sizin mücadeleniz olacak ama zafer sizden yana, başarılı bir şekilde bunun üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Bu sizin de sağlığınızla alakalı olabilir. Aile ya da yakın bireylerden birinin de sağlıkla ilgili sıkıntısını gösterebilir arkadaşlar. Ama her iki durumda da güzel bir şekilde hemen alt edilecek güzel gelişmeler olacak ve en önemlisi şu tılsım kraliçesi arkadaşlar. Burada dengeyi tutturduğunuzu gösteriyor zaten. Ama buradaysa artık dengenin de ötesinde güzel bir şekilde sağlığınıza kavuşmuş bir vaziyette oturduğunuzu gösteriyor sevgili arkadaşlar. Sağlıkla alakalı dediğim gibi atlatılacak çok çabuk küçük bir şey çıktı. Onun dışında dengeyi tutturuyorsunuz zaten. Üstesinden de geliyorsunuz. Sağlam bir şekilde Mayıs ayını geçiriyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak baktığımda Mayıs ayı için ciddi bir sıkıntı ya da bir sorun çıkmadı. Güzel gelişmelerin olacağı, özellikle de şu zaferin sizden yana olup kutlama, başarının olacağı çok güzel arkadaşlar. Bu kart çok hoş. Evet sevgili akrep burçları, Mayıs ayı için kartlar bize bunları söyledi. Peki Haziran ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.